Bu videoda sizlerle birlikte bildiğiniz üzere Türkiye'nin en büyük YouTube kanalı olan Enes Batur'un YouTube'dan aylık kazancını hesaplayacağız. Bildiğiniz üzere şu anda Enes Batur'un YouTube kanalındayım. Enes Batur, şöyle bir videolara gelelim. Yaklaşık iki senedir video atmıyor. Yani bıraktı gibi bir şey bu işi herhalde, sanırım bıraktı. E, peki nasıl bıraktı, niye bıraktı ve neden e, video atmıyor, nasıl geçiniyor derseniz, son iki senedir video atmadığı halde YouTube'dan kaç para kazandığını gelin birlikte bakalım. Şöyle geliyoruz V F sitesine. Buraya yazalım Enes Batur. Evet, burada on altı nokta üç milyon abone. Doğru muyuz? Evet, on altı nokta üç milyon abone. Geldik sitesine. <clears throat> Bakın arkadaşlar, şimdi son iki senedir video atmamasına rağmen Enes Batur son yedi günde bir nokta seksen sekiz milyon görüntülenme almış. Ve ortalama olarak iki yüz kırk bir ile beş yüz yirmi bir dolar arasında para kazanmış. Son bir ayda bin dolar ile iki bin iki yüz dolar arasında para kazanmış arkadaşlar. Son video atmamasına rağmen son yirmi sekiz günde, son bir ayda sekiz nokta on yedi milyon görüntülenmeye sahip. Görüyorsunuz ile son üç ayda üç bin üç yüz dolara kadar para kazanmış. Son bir senede hiç video atmadan yine on altı bin ile otuz dört bin dolar arasında para kazandığı yazıyor bu sitede. Yani yine hiç çalışmadan bir milyon lira para kazanmış son bir senede. İlla ki bu tabii ki ortalama, gerçek, tamamen gerçeği yansıtmıyordur zaten. Arasındaki bakın rakam açıklığını fark edersiniz. on altı ile otuz dört neredeyse iki katı bir aralık bırakmış. Yani ortalama yirmi beş bin dolar, yirmi bin dolar desek yine bir milyon liraya yakın para kazanmış oluyor. Ee, şöyle aşağı inelim mesela. Pazartesi günü iki yüz elli beş dolar. Salı günü iki yüz altmış dört dolar. Çarşamba günü iki yüz dolar. Perşembe iki yüz otuz üç dolar gibi gibi ee, görünümler değişir diyor. Şurada da mesela ne diyor? otuz dolar, yetmiş dolar. Yani günlük yine bin lira, bin beş yüz lira para kazanıyor arkadaşlar. Yani hiç video atmadan, hiç çalışmadan. E, eminim ki bugüne kadar yaptığı, e, işlerden de yatırım yapmıştır. Kendisinin Antalya'da birçok yeri satın aldığı söyleniyor. Eminim kira gelirleri, e, birçok ek geliri vardır diye düşünüyorum. E, yine Instagram'ından, TikTok'undan bir şeyler paylaşıp oralardan da reklam alıyor olabilir. Ama YouTube'dan hiç video atmamasına rağmen son iki senedir bir tane video bile atmasına rağmen shorts'u var mı bakalım mesela. Short zaten hiç atmamış. Bugüne kadar iki kere atmış.
iki senedir hiç çalışmamasına rağmen, hiçbir video atmamasına rağmen yine yine senede bir milyon lira para kazanıyor arkadaşlar. İşte YouTube böyle bir şey. Hele ki bu e, eğlence kanalı unutuldu Enes Batur. Hani sürekli izlenebilecek mesela bir bilgi kanalı oluşturduğunuz zaman ömür boyu sürekli izlenirsiniz ve sürekli para kazanırsınız. Kanal kapanmadığı sürece e, silinmiyorsunuz ve para kazanmaya devam ediyorsunuz. Muazzam bir pasif gelir, muazzam bir ek gelir arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle herkesin bir YouTube kanalı olması gerektiğini düşünüyorum ve kesinlikle sürekli izlenebilecek videolar üretmeye çalışın ve sürekli para kazanın. Uyurken, çalışmasanız da, yatarken de, gezerken de, dolaşırken de, işte iki sene video atmasanız bile para akışı sağlayabilecek bir kanal oluşturmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Bu videoda bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar. Allah'a emanet olun.